Sevgili aboneler merhaba. Her hamlesi ile ses getirmeyi başaran başarılı yapım, Uzak Şehir dizisinin kilit karakteri olan Meryem hakkında büyük çaplı araştırma yaptık. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak, kanala abone olursanız memnun oluruz. Meryem karakteri ile dizinin kadrosuna girmeye hazırlanan Aybüke Pusat, yirmi beş Şubat bin dokuz yüz doksan beş yılında başkent Ankara'da hayata gözlerini açmıştır. Doğma büyüme aslen Ankaralı olan Aybüke Pusat, yüz yetmiş iki santimetre boyunda ve elli kilodur. Güzelliği, doğal ve içten tarzı ve kendine has oyunculuğu ile dikkat çeken genç yetenek Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı Bale bölümünden mezun olmuştur. Öğrenimine daha sonra Anadolu Üniversitesi İşletme bölümünde devam etti. iki bin on dört yılında Miss Turkey yarışmasında üçüncü olarak büyük ses getirmeyi başardı. iki bin on dört yılından itibaren oyunculuk ve tiyatro çalışmalarına devam etmektedir. İlk oyunculuk deneyimini iki bin on dört yılında Medcezir dizisi ile yaşayan başarılı oyuncu, daha sonra Söz, Her Yerde Sen ve Teşkilat dizilerinde başrol oynamıştır. Günümüzde Uzak Şehir dizisinde Meryem karakteri ile izleyici karşısına çıkmaya hazırlanan genç yetenek, oyunculuğunu profesyonel bir şekilde yapmaktadır. Peki Uzak Şehir dizisi için neden Meryem karakteri önemli? Cihan ile Meryem birlikteliği gerçekleşirse Alya gidecek mi? Evet arkadaşlar. Meryem karakteri diziye dahil olduğu an Alya karakterinin dizideki etkisi azalacak ve Cihan ile Meryem aşkı tüm güzelliğiyle ortaya çıkacaktır. Zaten Cihan bunu defalarca vurgulamış ve tek aşkının Meryem olduğunu söylemişti. Meryem dizide Sadakat Hanım ile de iyi anlaşacağı için Alya'nın diziden ayrılması kaçınılmaz olacaktır. Peki sizce Aybüke Pusat diziye Meryem karakteriyle dahil olursa nasıl olur? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın, teşekkür ediyoruz.